Merhaba arkadaşlar, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor.
O anı asla unutamam, ona güvenmiştim. Evine girip çıkıyor, her şeyimi anlatıyordum. Eğer bu zamana kadar herkes bana kötülük yaptıysa bile en azından ona güvenebilirim diye düşünüyordum. Ama en büyük darbeyi ondan yedim. O gün küçük kardeşim Sina'yı sakinleştirmeye çemirişiyordum. Babam içeride bağırıyordu. Elime geçersen seni daha da beter ederim. Öğreneceksin paranın kıymetini. Küçücük kardeşim gözyaşları içinde titreyerek kollarımda kıvrılmış. Ne kadar sarsam, ne kadar teselli etmeye çevirsem da daha da hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Annem ona ekmek ve birkaç şey alması için biraz para vermişti. Ama Sina yolun ortasında arkadaşını bisikletle görünce dayanamayarak birkaç dakika binmek istemişti. Fakat bisiklet sürerken farkında olmadan cebindeki paraları düşürmüştü. O yüzden eli boş eve döndüğünde durumu babama anlatmıştı babam da ama Sina çok küçüktü. Onun için her şey daha acıydı. Küçücük yaşında böylesine sert bir dünyayla karşılaşmak zorundaydı. Ben ne yapabilirdim ki? O zamanlar henüz yaşım küçüktü ve ailemi bu adamdan kurtaracak gücüm yoktu. Ayrıca babam hayatta olduğu sürece bu evde hiçbir şey değişmeyecekti. Annem de her zaman en büyük yükü sırtlayan kişiydi. Babam bize kızdığında öfkesini gidermek için annemi suçluyordu. Sen onları doğru düzgün yetiştiremiyor diye bağırıyor. Sonra sıra ona geliyordu annem. Hem bizim dayağımı hem de kendi dayaklar sessizce katlanıyorsun. DT çocuktuk. Biz ama bir abim vardı. Ben daha küçücükken askerdeyken bir trafik kazasında hayatını kaybetmişti. Babam zaten sert mizaçlı bir adamdı ama o olaydan sonra çok daha kötü biri olmuştu. Bütün öfkesini ablamdan çıkarmaya başlamıştı. O zamana kadar derslerinde çok başarılıydı, hayalleri vardı ama babam ona ne kadar baskı yaptıysa o da bir o kadar tersine git başladı. Okuldan uzaklaştı, serseri gençlerle vakit geçirdi. En sonunda da Erdem adında bir adamla tanıştı. Erdem bizden çok daha varlıklıydı ve ablamdan 20 yaş büyüktü. Dahası daha önce evlenip boşanmıştı. Babam bunu duyduğunda deliye döndü. Ablamı bir gün Erdem'le el ele gördüğünde herkesin içinde ona saldırdı. Ama ablam hiç korkmadı. Eve döndüğümüzde de tartışmaya devam etti ve sonunda bir gece evi terk etti. O günden sonra ondan haber alamadık babam. Eğer elime geçerse onu öldüreceğim diye öfke içinde bağırıyordu. Annem ise gözyaşları içinde dua ediyordu. O gece hayatımız tamamen değişti. Babam daha da katı, daha da sinirli oldu. İşinden ayrıldı. Mahallede sürekli kavga çıkarır hale geldi. Annem her gece ağlıyordu.
Bir keresinde bana bütün sıkıntılara rağmen hep onun yanında oldum ama o beni hiç düşünmeden arkasında bırakıp gitti demişti. Ben ve küçük kardeşim Sina bu hikayenin en masum kurbanlarıyız ama en ağır bedelleri biz ödedik. O zamanlar hala okuldaydım. Her ne olursa olsun okumak istiyordum ama babam bir gün beni karşısına emir pekmek parası bulamazken sen okuyup ne yapacaksın, boş işlerle uğraşmayı bırak dedi. O gün gözyaşlarımı tutamamıştım ama ne ağlamak ne de ona karşı çıkmak işe yarıyordu. Çünkü ne zaman bir şeye itiraz etsem elimde sadece morluklar ve acılar kemiriyordu. Sonunda ben de kaderimi kabul ettim, okulu bıraktım. Babam zaten hiçbir işte uzun süre duramıyordu. Annemin para kazanmasına da izin vermiyordu. Ailemi geçindirecek veriyordum. Ama içten içe tüm bu zorluklara rağmen Sina'ya destek olabilmek için güçlü olmam gerektiğini biliyordum. Sonra 18 yaşına geldim ve ilk kez birisi benimle evlenmek istedi. Sohrab mahalleden biriydi ama diğerlerinden çok farklıydı. Eğitimliydi, çemirşiyordu ve ailesi de düzgün insanlardı. Sabahları beni görür, uzaktan izlerdi. Sonra bir gün annesi annemle konuştu. Ama babam hemen reddetti. Fakat Sohrab yılmadı. Günlerden bir gün babamın önüne çıkıp kızınızı seviyorum ve onunla evlenmek istiyorum dedi. Bu haberi duyduğumda içimi umut kapladı. Evlenmek benim için özgürlüğe açılan bir kapıyı, babam Sohrab ve ailesini eve çağırdı. Ellerinde büyük bir çiçek ve kutu kutu çikolatalarla geldiler. Cem eğitiminden, hedeflerinden bahsetti. Babası saygılı bir adamdı. Annesi ise zarif ve hanımefendi bir kadındı. Her şey yolunda gidiyor gibiydi ki babam aniden kızımın yaşı küçük. Onu vermeye niyetim yok dedi. O an odada buz gibi bir hava esti. Sohrab ailesi ikna etmeye çemirişti ama babam sözünü tekrarladı. Sohrab gözlerini gözlerime dikti ve cesurca "Siz ne düşünüyorsunuz? Sizi gerçekten seviyorum ve sizinle bir hayat kurmak istiyorum" dedi. Ama ben hiçbir şey diyemedim. Boğazım düğümlendi, sesim çıkmadı. Çünkü babam oradaydı ve onun karşısında tek bir kelime bile edemezdim. Ne kadar denediysem de o an konuşamadım. O gece aslında ne kadar korkak olduğumu anladım. Sohrab gözlerinin içine bakıp, "Evet, ben seninle evlenmek istiyorum" diyemedim. Babamın karşısında tek kelime bile edemedim. Sohrab ve ailesi babamın kararlı tutumunu görünce ve benim hiçbir söz hakkım olmadığımı anlayınca sessizce evden ayrıldılar. Ama Sohrab gitmeden önce gözlerimin içine bakarak Bakarak ben seni gerçekten kalpten sevdim ama baban engel oldu. Eğer bir gün pişman olursan geri dön dedi. O an içim paramparça oldu ama biliyordum ki bir daha asla böyle bir şansım olmayacaktı. Bu yüzden ona beni unut yoluna devam et dedim o gece babama. Neden böyle bir karar verdiğini sordum. O sırada masada oturmuş, keyifle çayını yudumluyor, umursamaz bir şekilde. Sen gidersen evin geçimini kim sağlayacak dedi. Ne beklerdim bilmiyor. Ama bu cevabı asla tahmin edemezdim. Demek ki babam benim geleceğimle ilgili en ufak bir kaygı duymuyordu. Onun için sadece bir para kaynağıydı. O an kendimi o kadar değersiz hissettim ki sanki dünyada hiç kimsem yokmuş gibi geldi. Annem bile dayanamayarak bu söylediğin doğru değil, belki de bir kez daha düşünmelisin, dedi ama hepimiz babamın düşüncelerinin asla değişmeyeceğini biliyorduk o anda. Sonra babama olan saygım ve sevgim tamamen bitti artık. Ne yaşadığım hayattan bir beklentim vardı, ne de umutlarım. Babam bir baba olmaktan çok sadece kendi çıkarlarını düşünen bencil bir adamdı. Sohrab ailesi bir daha geri dönmedi. Sohrab ise mahallede beni her gördüğünde başını öne eğiyor, selam bile vermiyordu. Sonunda ailesi de mahalleden taşındı. O gün sonra başıma gelen her kötü olayın sebebi olarak babamı gördüm. Artık hiçbir şey beni şaşırtmıyor. Hayatımın iyiye gitmesi için hiçbir umut yoktu. Bir gün annemle babam arasında büyük bir tartışma çıktı. Babam her zamanki gibi bağırıp çağırdı. Hatta eline ne geçtiyse fırlattı. O sırada kardeşim Sine o kadar korkmuştu ki, ertesi gün aniden ateşi çıktı. Hastaneye götürdüğümüzde doktor bana uzun uzun baktı ve kardeşiniz ciddi bir stres altında bu yaşta bu kadar gergin olması hiç normal değil, dedi Sina. O olaydan sonra sakinleştirici ilaçlar kullanmaya başladı. Daha küçücüktü ama o da benim gibi duygusuzlaşmak, bazen hayatı olduğu gibi kabul etmek zorunda kemiriyor. Ne kadar haksızlık olsa da diyordu. Sina'yı biraz olsun mutlu edebilmek için gizlice bir futbol kursuna yazdırdım. Babama yalan söyledim. Elime geçen paradan bir kısmını ona vermek yerine biriktirdim. O zamanlar komşuların evlerine gidip temizlik yapıyor, yemek hazırlıyor, düğün ya da mevlid gibi etkinliklerde yardımcı oluyordum. Her ne iş olursa yapıyordum. Yeter ki biraz daha fazla para kazanayım ama babama aynı miktarda para vermeye devam ettim. Çünkü eğer bir gün eline daha az para geçerse annemin de bana, Sinan'ın da hayatını cehenneme çevireceğini biliyordum. Sinan'ın futbol kursuna düzenli devam etmesini sağlıyordu. Onun bir gün başarılı bir futbolcu olmasını ve buradan kurtulmasını istiyordum benim için. Her şey çoktan bitmişti ama en azından Sinan'ın geleceğini kurtarabilirdim.
Yıllar geçti. Gençliğimin nasıl elimden kayıp gittiğini izledim. Ama o kadar gururlu bir insandım ki babamdan sonra kimsenin beni küçük düşürmesine izin veremezdim. Beni istemeye gelen birkaç kişi oldu ama artık kimsenin babamın karşısına geçip beni istemesine izin vermiyordum. Çünkü biliyordum ki sonuç değişmeyecek, babam kabul etmeyecek ve yine aynı rezillik yaşanacaktı. O yüzden artık temirplerimi kendim geri çeviriyordu ve böylece evlilik hayemirinden tamamen vazgeçtim. Sonra bir gün mahallemize yeni bir adam taşındı. Onun varlığından mahallede iş aradığını söyleyen birkaç kişinin bahsetmesiyle haberdar oldum. Bir gün sokakta yürürken bu adam aniden önümde durdu ve kibarca yeni taşındım, yalnız yaşıyorum ve ev işleri için birine ihtiyacım var. Sana iyi bir maaş verebilirim dedi. Yaşlı bir adamdı. Tahminen 60'lara, konuşması düzgün, oldukça saygılıydı. İşi kabul ettim. Hemen babama da söyledim. O ise sadece aldığın her kuruşu getirip elime koyacaksın. Ona göre dedi içimden. Sen mer etme, ben artık eskisi gibi saf değilim dedim. Ama dışarıdan hiçbir tepki vermedim. İşe başladım. Evini temizliyor, çamaşırlarını yıkıyor, yemeklerini yapıyordum. Yaşlı adam işimi beğenmiş olacak ki daha ilk haftadan elime yüklüce bir para sıkıştırdı. Bunu sana güvenim için veriyorum dedi. Her şey yolunda gidiyordu. Çemirşiyordum, para kazanıyordum. Sinan'ın kurs parasını ödüyordum. Bir gün Sinan'ın futbol takımı bir yarışmaya katıldı. Bana gelip, "Ablacığım, lütfen gel ve beni izleyerek destekle" dedi. Gitmek istiyordum ama çekiniyordum da. Ama sonra kendime bu çocuğun mutlu olduğu tek şey bu. Onu yalnız bırakmam Emir dedim. O gün turnuvada Sinan'ın takımı birincilik kazandı. O kadar mutluydu ki gözleri parlıyordu. Ama o gün orada başka bir şey daha oldu. Mahalleden bir kadın, bizim komşularımızdan birinin oğlunu da orada görünce fark etti ki ben de maç izlemeye gelmişim. Ve o günden sonra dedikodular tekrar başladı. Kendi kardeşini bahane edip genç erkeklerle mi tanışıyor? Eskiden temiz namuslu bir kızdı. Ama şimdi pek öyle görün. O gün bir kez daha anladım ki ne yaparsam yapayım, bu insanlar hep konuşacak ve benim yaşadıklarımı asla anlamayacaklar. O gün kardeşim, Emir takımının kazandığı zaferin mutluluğuyla eve döndüğünde her şey yolunda gibiydi. Ama aniden kapı çaldı. Kimsenin kapıyı açmasına izin verilmediği için babam kapıya yöneldi. Komşumuz Emir'in maçtaki başarısını tebrik etmeye gelmişti. O an sanki başımdan aşağı kaynar sular döküldü, ne yapacağımı bilemiyordum.
Emir'in gözleri korkuyla büyümüştü. Babam ise bir anda deliye döndü, beni dövmeye kalktı. Ama kendimi Emir'in önüne attım. Onun yerine ben dayak yedim. Sonra yüzüme sert bir ifadeyle bakıp, "Bu sana ders olsun, o kurs paralarını geri kazanmak için başka bir iş bul ve geri kalan parayı bana vereceksin" dedi. O gece sabaha kadar ağladım. Artık hiçbir şey için mücadele edecek gücüm kalmamıştı. Kendimi çaresiz hissediyordum. Adaletin var olduğuna inanmakta zorlanıyordum. Sanki Tanrı beni görmüyordu bile. Ertesi gün her zamanki gibi yaşlı adamın evine gittim. Yaşlı adam yüzüme baktı ve sordu neler oldu. Biri sana zarar verdi. Kaçamak cevap vermeye çemiriştim. Ama gözlerinden ne kadar dikkatli biri olduğunu anladım. Üzerime geldi ve tekrar sordu. O an içimdeki tüm duygular patladı ve ağlayarak her şeyi anlattım. Babamın Emir'i kursa yazdırdığım öğrendiğinde nasıl çılgına döndüğünü ve bana nasıl şiddet uyguladığını anlattım. Yaşlı adam derin bir iç çekti. Ben de zor bir ailede büyüdüm dedi ama çemiriştim. Doktor oldum, evlendim. Ne yazık ki çocuğumuz olmadı. Sonra eşimi de kaybettim ve buraya taşındım. Yalnız bir adam oldum. Onun hikayesini dinlerken içimde ona karşı bir güven duygusu oluştu. Şimdiye kadar hiç kimse beni anlamaya çemirişmemiştir. Hiçbir erkek beni gerçekten dinlemişti. Ama o farklıydı sabah. Erk gidip akşam geç saatlere kadar onun evinde vakit geçiriyordum. Babamın umurunda bile değildi. Ne kadar geç gelsem de bana tek bir soru bile sormuyun. Annem ise huzursuzdu kızım. Bir kız çocuğu bir adamın evinde bu kadar uzun kalmaz diyordu. Ama ona o iyi bir insan bana zarar vermez diye ısrar ediyordum. Annem ise gözyaşlarıyla ben bir kızımı kaybettim de kaybetmek istemiyorum diyordu. Zamanla iyi para kazanmaya başlamıştım. Hatta kendi evimi tutacak kadar birikimim olmuştu. İlk kez bir şeyler yolunda gidiyor gibiydi. Kardeşim, Emir futbol konusunda çok başarılı oluyordu. Ona destek olmak bana umut veriyordu. Anneme de elimden geldiğince yardım ediyordum ama sonra her şey değişti. Bir gün kirli çamaşırları asarken amda bir gölge hissettim. Dönmeye çemiriştiğimde bir el beni sertçe kendine çekti. Başımı çevirdiğimde yaşlı adamın gözlerinde tanımadığım bir bakış vardı. Uzun zamandır bu anı bekliyordum dedi. Artık benim için ne kadar önemli olduğunu biliyorsun. Benim yanımda kal. Tamamen benim ol. Şok içindeydim. Beni yıllarca tanıyormuş gibi hayatıma girmiş bir biri gibi konuşuyordu. O an kaçmak istedim ama bileğimi sıkıca kavradı. Gitmene izin vermem dedi. Buradan çıktıktan sonra geri dönmeyeceksin. Ayrıca eğer birine bir şey söylersen namını öyle bir lekele tirim ki bir daha asla temizleyemezsin. Kalbim hızla çarpıyordu. Bütün güvenim bir anda yıkılmıştı. Kaçıp nefes nefese eve döndüm. Odaya girdim. Bavulumu toplamaya başladım.
Babam şaşkınlıkla ne yapıyorsun diye bağırdı. Annem ağlıyordu. Emir ise sessizce bana bakıyordu. Babamın gözlerinin içine baktım ve her şeyi söyledim. Senin yüzünden az kalsın şerefimi kaybediyordum. Yeter artık, senin kurallarına göre yaşamayacağım. Artık param da var, gücüm de, buradan gidiyorum. Sonra anneme döndüm. Sen bizi babamdan korkarak büyüttün. Ama o Emir'imizdeki o güçlü adam değilmiş. Sadece korkak bir adam. Emir hafifçe gülümsedi ve vemirzini topladı, yanıma geldi ve sessizce ben de geliyorum dedi. Babamın ifadesi bir anda değişti, yalvarmaya başladı. Bize bunu yapmayın, biz sizsiz ne yaparız? Bütün umudum sizde. Ama artık hiçbir yalvarma beni duramazdı. Keşke Sohrab bana evlenme teklif ettiğinde de böyle cesur olsaydım diye geçirdim. O gece bir apartman dairesi kiraladım, birkaç eşyamı Emir Pemir ile yeni bir hayata başladım. Sanatla ilgilenmeye başladım. Annemden öğrendiğim dikiş işini profesyonel hale getirdim ve kendi işimi kurdum. Kendi paramı kazanmaya başladım. Babam sık sık gelip beni ikna etmeye çemirişiyordu. Ama artık ona verecek bir cevabım yoktu. Bir gün sonunda ona şunları söyledim. Sen yüzünden hayatımı mahvettim, okuyamadım. Geçmişime bakıyorum ve tek pişmanlığım senin engellediğin fırsatlar. Sohrab'la evlenip mutlu olabilirdim. Ama sen buna bile izin vermedin. Şimdi bari anneme iyi davran. Benimle ilişkin nasıl olacak bilmiyorum. Ama annemi üzme. Bir yıl geçti. Her hafta annemi ve babamı ziyaret ediyorum. Ama babama olan mesafem hiç değişmiyor. Emir başarılı bir sporcu olma yolunda ilerliyor. Ben de kendi işimi büyütüyorum. Hayat hala zor ama en azından artık bir özgürlüğüm var. Ve bu hikayeden çıkardığım tek ders şu oldu. Eğer hakkını savunmazsan hayat sana asla şans tanımaz. Bazen cesur ol, her şeyi göze almak ve hayata meydan okumak gerekir. Ben bunu yaptım ve sonunda huzura kavuştum.
Hikayenin sonu, umarım ki bizim hikayeni sevmişsiniz ve arkadaşlarımıza gönderip ve bizi destek edersiniz. Ve bizi like ve aboneyine destek edersiniz.